İşte ileride Deniz Kemaller yaşıyor.
Tuğkanlar aldı biliyorsunuz Elraen.
Elraen. O da geldi, o da bizden gördü. Çok sevdi buraları.
Tukanlar dedi Elraen'le Tukan işte. Geçen ne yapıyordun Mado'da? Sana ne lan? Kahve içiyordum. Hayırdır? Kimle mi? Size ne ya? Çok azgınsın herhalde. Ne sandın oğlum Optimus? İnsan buna ne kadar karşılık vermeden durabilirim? Net bir testi yapılıyor ama öyle bir günlük değil. Melo kim abi? Ne bileyim kim oğlum yayıncı. Holmes çok sevmiş. Gözlerimde gizli bir basursun. Her gece götümde saklı basursun.
Ya.
Sonsuza dek götün. Bende tatlı bir basur. Ezgili nefes.
Onu komple sokuyorsun içine.
Düşman götüne o ne oğlum? Sakinleşiyoruz chat. Artıcı sese odaklanalım.